Zombie Apocalypse.
Haydi bakalım.
If I could actually do magic, I'd make all the bullets disappear.
Accept.
Except for mine.
Abi sesin geliyor ama anlamıyor.
Geliyor.
Benimki mi? Kötü mü geliyor?
Şimdi
No.
Yo.
Tamam şimdi düzeldi abi, iyi.
Düzeldi mi? Evet, kaçta çakılsam ki?
Abi dört dört yüzde çakıl. Kaçta atladın?
bin iki yüz.
Önümüzde bir takım var abi.
Okay. Watch out!
Abi evlere in istersen.
Ciddi misin?
Evlere dön abi, evlere dön. O evlerde de adam var.
Evlere dön.
Neyse oraya bir kişi döndü abi.
bir kişi döndü evine.
Hatun bir dur, hatun bir dur. İnsan Z L bekledi bekledi.
Yok abi, hiçbir şey yok.
Yemin ediyorum V S S, bir tane V S S vurdum. Nerede adam?
O da iyi.
Marked a location.
Millet taramalı bulmuş.
Adam var sizin orada.
Nerede abi?
Düşürdüm. Barış bir de burada.
İyi bari U M P getirdi.
Hadi gençler. Nadir adam geliyorum.
Oynuyorum abi içeri.
İçeride de adam var abi.
Ee, en köşede de var bir tane.
Üstümüzde herhalde. Üstümüzde herhalde.
Abi az dayan. Aldınız mı abi?
Yok.
Yok, ben dışarıdakini aldım. Aynen üstte.
Canı az Görkem onun. Beyzini patlattım, ölmedi. Ben olsam ölürdüm. Bu kadar şey boşa gitmezdi.
Aldın mı lan Muhsin'i?
Alacaksan al.
Yok.
Emin misin?
Evet. Bu burayı indirmiş gençler. İndirin her şeyi. Aha ateş ediyor biri. Acayip vurdu bana. Başkası da var herhalde. Gençler de
Be beyazlı biri vardı ya.
Gençler desteğe.
Okay.
Deste. Geliyorum.
Başka birisi de var büyük ihtimal.
Lan geçemedim.
Nerede?
Buralarda bir yerlerde başkası da var herhalde. Hadi hızlı başladık, hızlı devam.
I need a weapon.
Abi dışarıda kalmayın. Dışarıda kalmayın.
Aynen. Basan olabilir.
Yok, basıyorum şu anda. Son.
Tamam.
Girdi mi herkes içeri?
İçerideyim.
İçerideyiz.
Okay.
Görkem de girdi.
I got supplies.
Çok isterdim ama dürbünüm yok.
Ne? Gelen var.
Gençler hadi gidelim. dört x var gençler. Dürbün. Nereden?
Alırım abi.
iki x var, dört x var. Bıraktım buraya. Nereden nasıl geldi bilmiyorum ama bir yerlerden gelmiş.
Hadi gidelim abi.
Sizi bekliyorum.
Yakıt bulamadım. Yakıt buldunuz mu?
Var. Tepede var bir tane.
Ya oğlum.
Bir tane de bende var.
Hani tepe nerede?
Marked a location.
Annen. Burada yok.
Aha aşağıda işte. Nasıl yok ya?
Yok.
Allah Allah.
Neyse hadi gidelim. Gittiğimiz yerlerde buluruz.
Bak mı vardı lan? Arabadan baktığımda görüyorum işte. Nasıl yok Murat?
Yok oğlum, gittim oraya.
Abi.
Hadi o zaman. Hadi.
Abi buraya otomatik susturucu attım isteyen varsa. Şurada.
Abi. Sattım. beş elli altı bıraktım on beş tane.
Adam geldi. Lan rastgele gördüm ha. Hadi.
Hadi gidelim.
Yine buldu oyunun bug'ını.
Şöyle bir... O ne lan? Koş.
Ne oldu?
Koşma sesi duydum.
Ben de duydum.
Okay.
Ben duymadım abi.
Nasıl duymadın lan?
Vallahi.
O kadar net geldi ki. Lan Görkem sen mi yapıyorsun bak? Lan senin yapacağın.
<laughs>
Teşekkürler.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsun oğlum? Şeyler gibi.
<laughs> Taş devri gibi yaptı burayı ya.
<laughs> Millet hile var deyip oyundan çıkacak. Yanımdan koşarak biri geçti.
Adam uçtu. Nereye gidelim sen ister söyleyin. Karşıya mı geçeyim? Kim bir şey attı biri.
Ben attım ben abi.
Görkem at.
Lan oğlum vızıklayıp durmayın, oyunu bozacaksınız ya.
Hava.
<laughs> Beni bozacaksınız ya da.
Nerede bu otuz üç kişi?
Var mı, görüyorsunuz mu orada kimse?
Yok abi geç karşıya, yapacak bir şey yok.
Kasıldı ha. Adam var.
Tamam.
Nereye gitti lan? Yedi.
I need consumables. Watch out!
Öldü.
Kim?
Dursana lan.
Help!
Şurada adam var ha.
Marked a location.
Abi arka, arkamız geldi.
Arka arka.
Nerede?
Tesla. Arkada.
Sis attım. Çok iyi. Arkada da köprünün orasında da adam var ha. Dikkat edin. İki kişi miydi bu Tesla?
Abi o ev... Tamam. Tesla iki kişiydi abi, öldüler.
İkisi de bitti mi?
Muh Muhsin'le kim sıktıysa aynı anda sıktı.
Aynen. Birlikte sıktık.
Aha burada de. Köprünün ortasında adam var. Arabaların orada.
Marked a location.
Tamam abi.
beş elli altı atıyorum.
Al onu tane de ben attım.
Geliyorsunuz mu desteğe?
Geliyoruz abi, geliyoruz, geliyoruz. Geldik. Şu an yoldayız.
Destek destek hemen o tarafa doğru. Araba geliyor. Araba geliyor köprünün diğer tarafından. Acil destek.
Geldik abi, geldik.
Sisin orada, orası karışık, artı araba da var.
Lan in. Abi M yedi altı X spray attım.
Bekle.
Bir çekmemişim. Dur şunlara bir sürümcü dansımı yapayım. Bunlar şekil şükül yapıyordu.
Köprünün çıkışında bir koşuyor.
Nerede abi?
Sağdan atlamış aşağı koşuyor. Bayıldı. Acil gelin destek.
Hemen geliyorum.
Sağda hemen. Arkadaşım var. Kurtarıyor mu gençler?
Geldik abi, geldik, arkandayız. Aha arka geldi abi.
Bura sağda bir yerlerde.
Canı az, canı az.
Hadi kal abi.
Barış sen ona git.
Tam ona gidiyorum zaten.
Ben uzaktan bakıyorum.
Tamam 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 biz bu sağlamdayız.
Biz tamamız.
Buggy, buggy geliyor bir tane de.
Tamam abi dur.
Aynen.
Cover'dalar.
Bir bomba atacağım cam basıp.
Bir kişi ses alıyorum burada. Arabaların arkasındalar.
Birini yatırdım arabanın arkasında.
Marked a location.
Bir de arkamızdan bize geliyor. Sığır herif.
Orası temiz abi. Bura temiz Murat abi.
Gençler benim çevremde adam var.
Ne lan gelen gelen.
Gençler bana yardım.
Vallahi Murat gelmeye çalışacağız sana da arkamızda adam var. Oo, shit.
Gördüm adamı.
Tamam orada temiz.
Gençler bu tarafta adam var.
Geliyoruz abi.
Nerede?
Tamam. Oğlum büyük şey gidiyor. Drop arabası gidiyor. Gelin. altı x falan var. Oğlum bu ne biçim köprü ya. Kıçımızı üstümüze koyamadık ya. Drop, drop arabası gitti gençler.
Ak
Hadi gelin. Arabanız var mı sizin?
aksiyonu bol.
Bug'imiz var abi, geliriz, devam et.
Yok, bunda da benzin yok Görkem.
Abi siz gidin isterseniz, biz köprüyü
Marked a location.
Araba.
tutalım diyecek.
Öldüler mi?
Nereye? Aşağı mı düş? Yok, aşağı atladılar. Lan. Arabayla aşağı atladı.
Nereye kayboldular? Gittiler mi onlar?
Arabayla, arabayla nasıl aşağı atladılar oğlum?
Gittiler gittiler. Abi arabalar sığıyor ya.
Kasıyor ha. Kasıyor yalnız ha. Gelin burası çok açıktayız ya. Hadi toplanın bir gidelim, bir şeyler yapalım.
Abi mermim bitti.
Kaç?
beş elli altı da şuradan M yediyi alacağım ya.
Gençler tepede adam var. Of, çektiler bana. İyi oynamıyorlar ama. Çapraz tuttular beni. Çapraz tuttular beni.
Nerede?
yüz otuzdaki tepedeler.
Ha, bunlar onlar ya.
Aynen bizi tutuyorlar. yüz otuzda yukarıda. Yatırdım ama benim de kırmızı kaldı. O tepedeler. Birini bayıl, baydım birine.
Kayanın olduğu yerde.
İşaret atsanız abi.
Dur. yüz otuzda yukarıda tepede.
Marked a location.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu arabayla basabiliyorsa süper olur.
Abi işaret atın. Arkalamaya çalışacağım.
Marked a location.
Aha, aha orada. Öldü.
Tamam, öldüler abi.
Gitti.
Manyaklar. Köprüden kaçtılar. Suya düşen yılana sarılır. <laughs> Aha araba gördüm, araba gördüm şurada.
Marked a location.
Buggy. Buggy. Değil. Uçan araba.
Gidiyor. Gitti. Neresi abi? Oradalar mı?
yüz elli beş. Ulan niye bu yemiyor?
elli beş. Abi aynı adama
Oğlum iki kişi kalmış la topu topu. Dikkat et Görkem ha. Patlatmışlar.
Hı hı.
Bir mi kaldı?
Öldü mü o? Ölmüş.
Öldü, direkt öldü o.
Nadir burada olmuyor.
Dur arabayı alalım. Tarar şimdi akıllının birisi.
Büyük ihtimal evlerde olabilirler ha.
Kastı ha biraz. Lan çok kastı ha. Birbirimizi mi kastırıyoruz? Ne yapıyorsun? <laughs>
Abi adam ezmece oynuyor.
Vur- Buldun mu adamı?
Yok. Bulursam ezeceğim.
Neredesin be birader?
Burada olma ihtimali ne?
Yakıtın ona göre ha Barış Görkem.
Lan!
Aha. Yürü yürü yürü.
Aha.
Abi tesadüfen kaza yaptım. Adamın üstüne düştü araba, ölmedi.
Oğlum kaç metre uzaktasın sen?
Hemen ağacın. Mal ya.
Vay anasını.
Bak ben sürünüyorum. Abi ben sürünüyorum. Tamam mı? Yatarak yatıyor. Ağacın öbür tarafında kalkıp vuramıyor.
Dur.
Şimdi bak. Bak kalkıp vuramadı, arabayı patlattı. Hemen orada. Ez.
Sen kimsin lan? Trek. Manyak oyunda ha.
Aa, abi yirmi leş yapmışsın.
Murat'a bak, yirmi tane.
Coştum ben gençler, haberiniz yok.
Abi bir kırk leşimiz var herhalde.
Vallahi oyunun yarısını aldık biz.
Bakayım. dokuz bende vardı galiba.
Oyuna ne oldu ya?
dokuz, yirmi, yirmi dokuz,
Öf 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 öf. Öf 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 öf.
yirmi, otuz beş leş. İyi.